Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursa şükürler olsun ki bizler de iyiyiz. Allah'ımın izniyle. O videoya başladım. Araba da geldi. Neyse, araba gelsin, biz işimize bakalım. Şimdi bugün hava biraz serin. Bir oluyor güneş vuruyor, sıcak oluyor. Bayağı bir fırtına esiyor. Allah'tan ha şimdi biraz dindi. Ben de bugün Ebu Bekir'in yanına geldim, mezeriye. Ha burada kabirde odunları vardı. Onları ben taşıyorum. O yığay şimdi içeride odunluğuna. Ha orada da az bir merdiven işi var. Bakalım onu da inşallah yapacağız. Şimdi odunları göstereyim. Böyle el arabasına dolduruyorum ben. El arabasından taşıyorum. Ebu Bekir de odunluğa yığay. Ha buraları falan hep komple odun doluydu ama burada ancak kaldı iki uc el arabası. Video çekme ha şimdi geldi aklıma. <laughs> Kusura bakmayın. Ay, şimdi hemen taşıyayım. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Takipçiler hep baksın, sade gezmiyoruz, çarşıya gitmiyoruz, arada çalışıyoruz.
<laughs> Ben çalıştığımızı gösterseydim neler olur.
Herkes kıskanır da bunlar ne kadar çok çalışıyor.
Bunlar nasıl böyle dost oldular da birbirine böyle yardımcı oluyorlar. Kıskananlar olabilir.
Ya kıskanan daha uzağa gitsin.
Bizim lafımızın adresi belli.
Yani nasıl derdiler, küsen yatağını daha uyana sersin.
Aha, aynen öyle.
<laughs> Orada bir şey kalmadı ya. Uca arabada anca bilmem olur mu?
Tamam. Buradan ormana devam.
Sıkıntı yok, gideriz. Ormana da gideriz.
Devam.
Ormana da gideriz ama yakalanmayalım.
<laughs>
Memurla demin ben gelirken Navalken'de geçiştik.
Ben gördüm onları, geçtiler.
Peki de yazmaya gidelim.
Boş ver.
Biz Aynen, biz tapulu yerden zaten ediyoruz izinli.
alacağımızı al.
Kuru yani. <laughs> Bunlar arkadaşlar geçen videosu vardır, var kanalımda. O ormanda yuvarladığımız kütükle bununla bakın şimdi ne hale geldiler. <laughs> Nereden nereye görüyor musun? <laughs> Ağacı dile, kuru dile, tuş dile, motorla doğran dile, <laughs> uçurumdan yuvarlan dile, en son <laughs> yarılmış şekilde odunluğa girile. Biraz daha kül olacaklar.
Ben de hiç yakmam sobayı.
Allah'tan yakmazsın yani, bir de yaksan nasıl duracak?
Sen yığsaydın yine yaş kuru karışık belki kurtarırdın ama.
<laughs> Önden geçtidin.
Allah yardımcınız olsun.
Oy, amin inşallah. Neyse ben onları da getireyim de. Evet arkadaşlar. Odun bitti.
Son araba burada. Şimdi ondan evin yine dolduruyor. Evdeki sobanın külüğünü. Kalanı buraya yığacak. Bu sene odun da bu kadar. Allah bereket versin. Geçen sene yarmağa da geldiydim odunu ama bu sene yarmağa gelemedim. Ebu Bekir yerdi önü.
Tamam.
Dedik bari şey yapalım. Taşımaya yardım edeyim. Sonuç olarak bile yakayırız onu burada. Çay içiyoruz, ısınıyoruz, yemek yiyoruz. Şimdi bir çay molası verecek. Buraya bir merdivencik dökecek inşallah. Evet arkadaşlar. Çayda sınır yok. Teşekkür ederim canım.
Rica ederim, afiyet olsun.
Hizmette sınır tanımayırız.
Yemek sıfır, çay %100.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Evet, bekarlık böyle bir şey, ne yapalım?
Ben bekar değil.
Ha, pardon. Ya ben için konuştum. Yenge yok nasılsa burada. O yüzden bekar sayılırsın ha şimdi. Yenge duymasın. Videoları izleyeyim mi oğlum?
Tabii gördü beni.
Oo. O şimdi keser bizi, pardon. Daha dikkat konuşalım. Evet, şimdi manzaraya karşı çayımızı da içelim. Peki, gittin mi arayacak mısın ha buraları, özleyecek misin?
Seni arayacağım da burayı aramayacağım.
Öyle deme.
Niye?
Yerde özleneyim. Şimdi
Ben öncelik seni aldım.
Allah razı olsun. Ona diyecek bir şeyim yok da. Şimdi muhabbet vardır. Atarım can dostunla bir bardak çay içersin. Kuzu eti yemiş gibi olursun.
Tabii.
O yüzden yerde önemli.
Bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır misali.
Aynen öyle. Ay. Evet arkadaşlar, odun işini falan bitirdik. Şimdi saat geç oldu. Ben de gidip ahıra ineceğim. O yüzden basamak işini daha sonraya bıraktık. Veya onu bakalım kendi döker herhalde. Bakalım ne yaparız. Zaten haberiniz olur yani. Şimdi kameramı çevireyim. Ben de şimdi yavaş yavaş köye doğru iniyorum. Burası mezarı. Bizim köyün mezaresi. Oreften deruk. Bakalım. İleride bana da buralarda bir ev yapmak, ahır yapmak nasip olur mu? Allah'ımın izniyle.
Bu havanın beşi belki bir kar gene atar buraları inşallah da. Yerler biraz su çeker. Bakın yaylalardan kar bayağı bir kalktı. Arkadaşlar, şimdi ahıra geldim ki cici kız çözülmüş. Ahırı hep kattı birbirine. Vurdu mu sizi? Maşallah vurdu mu seni kızım? Ha? Vurdu mu sizi? Ya kızlar? Vurdu mu sizi ablası? Cici kız. Nedir bu soytarılık? Niye çözüldün? Ha? Nedir o hal? Ne? Neyse, şimdi bir bakayım derdine de bağlayayım onu. Evet, cici kızı bağladım. Bakalım inşallah çözülmez yine. Yarın sabah bakacak çözüldü mü çözülmedi mi. Buzağlarımız. Sarı kız. Kızım. Ne oldun sen? Hayır, oralara uzanma. Ne? Ne oldu? Ha? Vurdular mı sizi? Ha? Vurdu mu sizi abla? Şimdi yemlerini vereyim. Ondan sonra altlarını bir temizleyeyim. Ondan sonra da içireyim. Buradaki hayvanların yedirme içirme işlemleri hep bitti. Şimdi buzağların yoncasını da koydum. Diğer hayvanları da yedirdim. Onlar da yiyorlar. Cici kız. Niye kendi onu yemiyorsun önce kızım? Yesinle bakayım. Cici kız bak, bu akşam da vukuat istemiyorum burada. Tamam mı? Sakın çözülmeyesin. Ha burada kimseyi vurmayın. Sabah geldim eğer sus. Sabah sağlam yerli yeri uca duracağız. Tamam mı? Şimdi gidelim. Yukarı gara inelim. Tamam mı kızlar? Uslu durun, hadi iyi geceler. Kızım. Paşam. Paşam. Bak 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 bak. Bak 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 oğluma bak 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 bak. Bak ne var? <laughs> Oh, ne canlı gideceğim diye. Uy. Ya o sağ varınca sana anlaysın ki bana mama verecek ya. Mama getirdi bana anlaysın ya. Ya maşallah ki oğluma, benim paşama, Aras'ıma. Aras, paşam. Ama yavaş, öyle öyle vurulmaz şişeye, elim acıyor oğlum. Maşallah, nazar göz değmesin. Ne kadar iştahlı bir buzacık. Maşallah, subhanallah. Afiyet olsun benim paşama. Benim paşama afiyet olsun. Ama vurma, vurma agası, vurma abisi, vurma ba öyle.
Ne oldun? Ha? Ne oldun ne? Sen ne istiyorsun? Sen süt çağını geçtin. Süt çağını geçtin. Sen ne istiyorsun başka? Oo, oo. Herife bak herife. Maşallah benim Aras'ıma. Aras paşam. Sakin ol. Bak süt atlattın istiyorsun, oldu mu? Tamam tamam, bitti. Bitti, daha yok. Daha yok benim oğlum, yok. Doydu mu karnı? Karnı doydu mu? Öyle hareketli etme işte. Ha? Doydu mu karnıcık oğlum? Evet arkadaşlar, şimdi Aras'ımızı içirdiğimize göre şimdi inekleri su içireceğim. Ama kara kız ishal oldu. Aynı idrarını yapaymış gibi kagasını yapay. Ha burada gördüğünüz gibi. Yani ben şeydi yani bir iki gündür var onda ishal. Mercimek samanından beraber böyle arpa süt yemi falan verdim ona. Hepsine yani daha doğrusu. Yani kuvvetli geldi onlara. O yüzden böyle ishal oldu diye düşündüm. Mercimek samanını kestim ama ishali kesilmedi. Şimdi babam da bugün aşağı gitti işte, ilaç aldım ona. Şimdi ilaç yapacak ona. Bakalım ne olur. Sivla da ne yapsın yani, bir anda kaliteli kaba yem saman yiyince mideleri kabul etmedi yani, onunla da haklı. <laughs> Saman ücretini karşılayan takipçimden Allah razı olsun. Yorumlara da yazmış herkes. Allah razı olsun. Biri bin olsun, bin bereket versin Mevlam diye. Mevlam sağlıklı uzun ömürler versin inşallah. Bizim Sivla pantiyi bile kırmaya başladılar arkadaş ya. Kırmayın bu pantiyi. Niye ishal oldun sen? Ya kızım. Ne ne? Ya düz mü onu uzas bakayım. Çıkın oradan. Çık. Bakın. Mercimekte kum yok arkadaşlar. Kum olsa pantin dibinde olurdu ama o bayağı yalayla. Şimdi bunu da yalayacaklar sularını içince. Ne oldun yaşmakla? Ne oldun? Karanfil. Sen ne yaparsın burada? Hah? Sen ne yaparsın burada? Ne zaman doğuracaksın? Neyse şimdi içireyim onları da. Evet arkadaşlar, şimdi bir ertesi günden videoya devam ediyorum.
Biliyorsunuz lifor biçtiydik. Böyle getirdik buraya. Şimdi bunları içeri alacağız. Burada bazı mazı var burandan altında. Onları içeri alacak. Bir ayarlayacağız şimdi bunları. Şimdi liforları bir taşıyayım içeri, dökeyim, arallardan çıkarayım onları komple. Evet arkadaşlar, şimdi şu küçük ahıra atayım liforları ama orası doldu. Böyle üç çuval kaldı burada. İkisi o, biri bu. O ortadaki aralda da şey var. Lahana bazı var. Böyle komşumuz şurada tarlasının lahanasını kopardı. Sağ olsun bize verdi, alın dedi işte. Ben de şimdi onları buraya taşıyorum. Burada şu kökleri kesilecek. Oy, ay. Taze yekimiz bu ara bol. Hava da ne kadar çok soğudu ya. Şimdi buradan arabaya koyarım. Dağları duman sardı. Hava bayağı bir bozdu. Uf, acayip soğuk var. Parmaklarımın uçları dondu resmen. Uf, hafiften de damlalar atayım. Her an kar yağabilir. Neyse, bunları da bir doldurayım da. Arabamı yükledim. Bu üçüncü araba bu şekilde yüklediğim zaman. Burada bir tek bunlar kaldı. Şimdi önce bunları getirip eve dökeceğim. Ondan sonra aşağı ahıra giderken yem de getireceğim oraya. Dönüşte bunları da koyarım ona. Bir de araba daha çok kumullamaya gerek yok. Giderken dökülecek. Daha çok uğraşı duracağım. Şimdi bunları da bir getirelim. Maşallah. Kuşum. Şimdi geldim. Hayvanların yemlerini verdim. Altlarını küredim. Şimdi içireceğim. İçirme işlemi kaldı bir tek. <clears throat> Şu iki tane de önceki videodan biliyorsunuz. Satacağım dediydim fiyatını bulursam. Şimdi birisi bakmaya geliyor onları. Bakalım fiyatta anlaşırsak eğer yazılılan dursun, maalesef ki gidecek.
Hayırlısı neyse o olsun. Başka diyecek bir şeyim yok. Allah büyüktür. En hayırlısını nasip etsin bize. Çünkü küleşiyle misal yer değiştiririm, bu sefer tosunla abi karadana küleşi. Başka yerim yok bağlama, ayırma. Mecbur satacak yani. Ramazan'ı beklemeyecek. Ama dediğim gibi fiyatı bulursak yani. Fiyatta anlaşırsak. Neyse şimdi aman külekleri alayım bir çabuk çabuk içireyim bunları. Ne oldu sarı kız? Senin ne oldu maşallah? Ya kızım. Hayvanların içirme işlemi bitti, yedirme işlemleri de bitti. Önlerini koydum, yoncalarını da koydum buzağların. Güzelcik yiyirler. Maşallah kızlarıma. Bunları da bakalım. Ben şimdi yukarı ahıra çıkarım. Adam ne zaman gelir? Yoldaymış. Geldi mi gelir gösterir onları. Bakalım fiyatta anlaşabilecek mi, satabilecek mi onları? İnşallah anlaşırız yani. Hayırlısı olsun. Bunların bu akşam son gecesi olabilir burada. Ama onu video çekmem. Büyük bir ihtimal bu videoyu kapatmış olurum onunla geldiği zaman. Diğer videoda zaten haberiniz olur. Haberdar ederim sizi sattım satmadım diye. Arkadaşlar şimdi buradaki pazıları da ahıra attım. Lahanaları da buraya döktüm. Ebe kalanları da aldım. Şimdi bunları bir örteyim burada daha fazla ıslanmasın ne. Oğlum. Bak ne var bende bak. Nasıl anlarsın hemen yedirecek beni. Al bakayım Aras. Aras al oğlum. Al. Oo yavaş yavaş Aras oğlum. Maşallah benim Aras'ıma. Aras. Paşam. Sen kocaman bir buzağı ol, tamam mı?
Al, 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 al. Hep suratın oldu süt. Tamam. Evet arkadaşlar, bakın çayırları altına atmışlar. Onları da şimdi toplayıp tekrar yerlerine koyacağım. Karanfil de bugün kızgınlıkta yine. Ama kurbana vereceğim için onu tutmuyorum. Kara kıza da iğne yaparız ishali için. Bakalım inşallah düzelecek. Dün yaptık. Dışkısı biraz daha toparlandı ama tam toparlanmış değil. İnşallah daha iyi olacak. Kızım, niye öyle bakarsın? Şu arkadaş da gene aynı şekilde yere sermiş hep çayırı. Şimdi onları da toplayıp onu koyayım. Bugünlük işlerimiz bu kadardı. Hayvanlar da, o aşağıki hayvanlar da işte gelip bakacaklar şimdi. Az önce aradı ki geldik sayılır. Bakalım hayırlısı. Ne yaparız? Anlaşır mıyız? Anlaşamaz mıyız? Satar mıyız? Satmaz mıyız? Belli değil. Bir sonraki videoda hayvanlar satıldı, satılmadı diye zaten göreceksiniz. Bir kumar oynadık. Tabiri caizse tabii ki. Yani bir yola girdik. Allah'tan hayırlısı, ne diyeyim yani, başka diyecek pek bir şeyim yok. Neyse, bu videom da bu kadar olsun. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın inşallah.